Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 86. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir trigonometri sorusuna 5 farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Birim karelerden oluşan şekilde BF kesişim AD eşittir E noktası, BCE açısı eşittir alfa olduğuna göre tanjant alfa değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz burada tanjant alfayı sorduğuna göre bu alfayı içine alan bir dik üçgen elde etmeye çalışacağım ben. Bunun için buradaki E kesişim noktasını baz alacağız. Şimdi dikkat ederseniz ben bu E noktasından bir tane dikme indirirsem bu dikmenin ayağına da örneğin H dediğimde burada gördüğünüz gibi BC ile buradaki EH birbirine paralel olduğu için Z kuralına göre burası alfa ise gördüğünüz gibi Z kuralından şuradaki açı da alfa olmuş oluyor. Şimdi biz bu alfaya göre şu dik üçgene göre tanjantı belirlemeye çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada bir eğim olayı var. Buradaki eğime bakarsanız şuradaki gösterdiğim dik üçgene göre şuradaki açının tanjantı gördüğünüz gibi 2 bölü 1'den 2'dir. Dolayısıyla ben buna uygun değerler verebilirim. Yani şuradaki EH uzunluğunu, yani HD uzunluğuna örneğin K dersem gördüğünüz gibi burası eğimden dolayı 2K olması gerekiyor. Daha sonra ikinci eğim olayı da şurada. Şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgen birbirine benzerdir. Ve buradaki eğimlere bakarsanız 1 bölü 3 oranı var burada. Dolayısıyla şuradaki açıya göre bakıyorsunuz buna da. Bu açıya göre tanjant alfa 1 bölü 3 olduğuna göre eğimden dolayı. Dolayısıyla buradaki eğim de 2 bölü 6 olması lazım 1 bölü 3 olması için. Yani burası gördüğünüz gibi 2K ise şuranın tamamı HF uzunluğu 6K olmalı. Dolayısıyla şuradaki uzunluğumuz karenin bir kenarı 5K olmuş oldu. Karenin bir kenarı 5K olduğuna göre gördüğünüz gibi buraya 4K kaldı. Karenin kenarından dolayı şuradaki kısma da gördüğünüz gibi 5K kalmış oldu. En son durumda da şuradaki gösterdiğim dik üçgene göre artık tanjant hesaplayabiliriz. Zaten bize tanjant alfayı soruyordu. Tanjant alfa da karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi alfanın karşısı 9K, komşusu da EH uzunluğu 2K olduğu için 9K bölü 2K'dan cevap 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde de benzer bir mantık yapacağız. Onun için şöyle bir şey yapıyorum. Dikkat ederseniz burada bir kelebek benzerliği fark edeceğiz. Bakın şu taradığım üçgenle bu taradığım üçgene bakarsanız burada bir kelebek benzerliği var. Ve bu kelebekte de bu uzunluk, bu uzunluk karenin kenarları aynı olduğu için eşitlik var. Yani bu üçgenler aslında birbiriyle eş oluyor. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğu örneğin 1 dersem, yani soruda bize oran lazım olduğu için şu uzunluğa K diyelim mesela şimdilik. Şurası da kalmış oluyor. Karenin kenarına 2K dediğimize göre gördüğünüz gibi şu uzunluğumuz 2K olmuş oluyor. Karenin kenarı 2K olduğuna göre her tarafta yine 2K olması gerekiyor. Şu uzunluklarda 2K olmuş olsun. Şimdi dikkat ederseniz burada bir kelebek benzerliği daha oluştu. Şu morla gösterdiğim üçgenle burada gösterdiğim EDF üçgeni arasında da gördüğünüz gibi bir kelebek benzerliği var. Ve bu kelebek benzerliği de 3K bölü 2K'dan 3 bölü 2 oranı var. 3 bölü 2 oranı olduğuna göre şuradaki uzunluğa örneğin ben 3A dersem buradaki ED uzunluğu da gördüğünüz gibi 2A olması gerekiyor. Şimdi peki biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi dikkat ederseniz burada ben eğer şu 2K'ları şimdilik silersem, dikkat ederseniz burada E noktasından buraya bir tane dikme indirirsem, aynı şekilde bu noktadan da bir tane dikme indirirsem burada bir benzerlik oluşmuş oluyor. Ve bu benzerliğe bakarsanız 2 bölü 5 oranı var burada. Dolayısıyla şu 5 dediğimiz uzunlukta karenin kenarına eşit olacak. Burada dikkat ederseniz şurada bir eğim vardı. Şuradaki açıya göre, şuradaki üçgene göre eğimi zaten biz biliyorduk. 2 bölü 1 oranı vardı. Yani eğim orada 2 idi. Dolayısıyla biz şuradan değer vermeye başlayalım. Yani şuradaki uzunluğa örneğin 2x dersem şu uzunluğumuz x olur. Buradaki temel benzerliğe göre 2 bölü 5 oranı olacağına göre şuradaki uzunluğumuz gördüğünüz gibi 5x olmuş oldu. Şu k'ları karışmaması adına şimdilik siliyorum burada. Gördüğünüz gibi şu k'ları silmiş olalım. Dolayısıyla biz karenin kenarına ne seçmiş olduk? Gördüğünüz gibi karenin kenarına 5x seçmiş olduk. Bunu yazmaya devam edersek karenin kenarı 5x olduğuna göre şuradaki uzunluğa gördüğünüz gibi buranın tamamı 5x olması için şu gösterdiğim uzunluğa 4x kaldı. Karenin kenarı da yine 5x olduğuna göre orası 5x oldu. Az önceki gibi yine Z kuralına göre bakın buradaki açı alfa ise o alfayı ben buraya taşıyabilirim. Yine şuradaki taralı dik üçgene göre eğim karşı bölü komşudan, yani tanjant alfayı soruyordu bize. Tanjant alfa değeri 9x bölü 2x'ten yine 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de farklı bir şey görmeye çalışacağız. O da şöyle. Şimdi dikkat ederseniz burada ben alfaya göre tanjantı bulmaya çalıştığıma göre şu E noktasından buraya bir tane dik indireceğim ben. Yani şu dik üçgene göre tanjantı elde etmeye çalışacağım. Amacım bu sefer bu. Yani şuraya h dersem HE'nin HC oranı zaten bize tanjantı veriyor. Şimdi oranı nereden bulabiliriz? Dikkat ederseniz buradaki üçgenle şurada gördüğünüz üçgen arasındaki benzerliğe göre eşlikten dolayı, dolayısıyla biz şu uzunlukla şu uzunluğun eşit olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla ben oradaki uzunluklara örneğin şu uzunluğa k dersem bu uzunluk k oluyor. Karenin kenarında gördüğünüz gibi 2k olduğuna göre şurası 2k olmuştu. Daha sonra dikkat ederseniz şuraya da 2k dersem yine dediğimiz gibi şu ikinci kelebekten tekrar onu göstereyim. Şu üçgenle şu üçgen arasında yine paralellikten dolayı kelebek var. Bu kelebek oranı da 3K bölü 2K'dan 3 bölü 2 oranı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğa 3A dersem burası 2A oluyor. Şimdi paralellikten dolayı bakın buradaki üçgenler arasında, daha doğrusu yamuk arasında bir Thales oluştu. Thales'e göre 3'e 2 oranı varsa burada, dolayısıyla burada da 3'e 2 oranı olmalı. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğa 3H dersem örneğin şurası da 2H olmuş oluyor.
Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Biz burayı bulmaya çalışıyoruz. Amacımız oydu. Hatta biz burada şu 3H demeyelim. Karenin kenarını biz bulmaya çalışacağız. Şu K'ları şimdilik ben siliyorum burada. Şimdi kolaylık olması açısından ben burada buranın tamamı 5'in katı olduğu için karenin kenarını 5'in katı olarak seçeceğim. Yani 5'in 2 katından 5'in 2'ye ve 2'ye de burada 2 eş parçaya böldüğü için 5'in 2 katını alalım. Yani 10K seçelim karenin kenarını. Karenin kenarını 10K seçersem gördüğünüz gibi buralar 5K olmuş oluyor. Burası da 5K. Gördüğünüz gibi yine burası 10K. Aynı şekilde burası da 10K olmuş oldu. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Biz Thales'ten biliyoruz ki buradaki artış miktarlarından ben ortadaki bu HE uzunluğunu hesaplayabilirim. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki uzunluğun tamamı 15K. Buradaki uzunluğun şu CD uzunluğu da toplamda 20K. Yani burası 15K iken alt taban toplamda 20K. Artış miktarına bakarsanız 15'ten 20'ye 5K artmış. Toplamda da burası 5A olduğuna göre 5A'da 5K artıyorsa 3A'da 3K artar. 15K'ya 3K eklerseniz gördüğünüz gibi şu uzunluğumuz 18K olmuş oldu. Şimdi buradaki oran dediğimiz gibi 3'e 2 oranı olduğuna göre burada da 3'e 2 oranı olmalı. Toplamda biz buraya 10K dediğimize göre 2'nin ve 3'ün 2 katını alacağız. 3A'nın 2 katını alırsak burası 6K olur. 2A'nın 2 katını alırsak şurası da 4K olduğundan toplamda gördüğünüz gibi 10K oluşmuş oldu. En son durumda da bize tanjant sorduğuna göre şuradaki üçgene göre yine tanjantı hesaplarsak tanjant alfa gördüğünüz gibi 18K bölü 4K'dan sadeleştirdiğinizde cevap yine 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde bir kelebek benzerliği elde edebilmek için şöyle uzatacağım. Bakın buradaki BEF noktalarını dışarıya doğru böyle uzatmam gerekiyor. Şimdi onu uzattığım zaman da gördüğünüz gibi buradaki eğim 1'e 3 oranı olduğuna göre burada aynı oranı burada yakalayabilmek için şu şeklin aynısını şurada çizmem gerekiyor. O yüzden o kareleri orada tamamlayacağım. Yani şöyle uzatıyorum. Şekli tamamlıyorum böyle. Aynı şekilde bakın buraya da böyle uzatıyorum. Şu şekilde gelmiş olsun. Burası 3 birimlik bir kare oluşturmuştuk. Aynısını buraya çiziyorum bakın. Şöyle geliyor. Şurası yaklaşık olarak 3 kareye bölmüş olalım. Birinci kare. İkinci kare. Biraz daha uzatacağım bunu. Şekil biraz daha düzgün olması için. Şöyle gelmiş olsun. Burası da gördüğünüz gibi bu şekilde gelmiş olsun. Yaklaşık olarak böyle gelmiş olsun. Şimdi ben burayı böyle tamamlarsam gördüğünüz gibi o da böyle yaklaşık olarak şu hizaya gelmiş olsun. Şimdi dikkat ederseniz burada bir kelebek benzerliği oluşturdum. Yani E noktasını baz alacak şekilde şu taradığım üçgenle, bakın bu gösterdiğim üçgenle şu gösterdiğim EDF üçgen arasında bir benzerlik oluşturmaya çalıştım. Şimdi benzerliğe göre değer verelim. Örneğin ben şuradaki uzunlukların hepsine K dersem gördüğünüz gibi bu K'lardan dolayı karenin kenarı K olduğundan dolayı bu kırmızıyla gösterdiğim kelebek arasındaki orana bakarsanız burada K'ya 4K oranı oluştu. Yani 1 bölü 4 oranı oluşmuş oluyor. Burada da 1 bölü 4 oranı olması gerekir. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğu A dersem kelebekten dolayı AE uzunluğu 4A olmuş oluyor. Şimdi amacım yine burada E noktasından buraya dik indirip buradaki oluşan buraya yine H dersem oluşan bu HCE üçgenine göre tanjant hesaplayabilmek. Yani şu uzunluğu elde etmem lazım. Buradaki artış miktarını sağlayabilmek için bakın buradaki artış miktarını bulabilmek adına buranın tamam 5'in katı olduğunu için bu kenarları da ben 5'in katı seçeceğim. Yani K dediğim bütün ifadeleri ben 5K yapıyorum. Yani şu gördüğünüz ifadeler 5K olmuş olsun. Karenin kenarı da gördüğünüz gibi 5K olmuş oldu. Şimdi buradan sonra şu yamuğu baz alacağız. Göstereceğim yamuğu. Şuradaki yamuğa bakarsanız bakın 5K'dan başlıyor. Şurası 5K. Buranın tamamı da toplamda gördüğünüz gibi 10K olduğuna göre 5K'dan 10K'ya toplamda 5K artmış oluyor. Burası 10K toplamda. Dolayısıyla 5K'dan 10K'ya toplam 5K'yı 5A'da artmış. 5A'da buradan buraya bakın 5K artıyorsa 4A'da 4K artar. 5K'ya 4K eklerseniz gördüğünüz gibi HE uzunluğu 5'e 4 eklediğinizde burası 9K olması gerekiyor. Daha sonra biz Thales'ten dolayı biliyoruz ki buradaki kenarlarda orantı olmalı. Yani 4A'ya karşılık şurası 4'ün katı olmalı. Buradaki A'ya karşılık da burası A'nın katı olmalı. Toplamda da buranın tamamı gördüğünüz gibi 5K 5K karenin 2 katı, yani 2 tane karenin kenarı var. 10K olacağına göre 2 katını alacağım. Yani A'nın 2 katı burası gördüğünüz gibi 2K olurken 4A'ya karşılık şuradaki uzunluğumuzda gördüğünüz gibi 8K olması gerekiyor. Biz amacımıza ulaştık. Buradaki dik üçgene göre yine tanjantı sorduğu için tanjant alfa 9K bölü 2K'dan yine 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Beşinci ve son çözüm. Beşinci ve son çözümde de biraz analitik kullanmaya çalışacağız. Şimdi analitik olabilmesi için buradaki BC eksenini yukarı doğru uzatırsam bu y ekseni olmuş olsun örneğin. Daha sonra kolaylık açısından buraya da böyle x ekseni olarak seçersem yani C noktası orijin olmuş olsun. Şurası x ekseni, dediğimiz gibi burası y ekseni olsun. C noktası dediğimiz göre burası 0'a 0 oldu. Her bir birimi 1 alırsak karenin kenarlarını gördüğünüz gibi 1 1 burası gördüğünüz gibi D noktası 2'ye 0 noktası olmuş olsun. Karenin kenarlarını şöyle 1 olarak yazalım. F noktası gördüğünüz gibi 3'e 0 olmuş olur. Bildiğimiz nokta B noktası var. Burada 0'a 1 noktası olur. Karenin kenarı 1 olduğu için. A noktası da gördüğünüz gibi birinci bölgede 1'e 2'ye denk geldiğine göre koordinatları 1'e 2 oldu. Başka da E noktasını şu an bilmiyoruz. Amacımız zaten ona ulaşmak. Şimdi E noktası dikkat ederseniz burada hangi doğruların kesişimiyle bulabiliriz? Bakın burada AE doğrusunun AD doğrusunun denklemiyle buradaki BF doğrusunun denklemlerini yazarsak bunların kesişim noktası bize E'yi veriyor örneğin. Dolayısıyla biz burada gösterdiğimiz AD doğrusuyla BF doğrusunun denklemlerini yazmaya çalışalım. Önce AD doğrusunun eğimini yazalım.
AD doğrusunun eğimi iki noktası bilinen doğrunun eğiminden y'lerin farkı 2 eksi 0, x'lerin farkı da 1 eksi 2 olduğuna göre eğim burada eksi 2 gelmiş oluyor. Aynı şekilde buradaki BF doğrusunun eğimini yazarsak BF doğrusunun eğimi zaten şekilden de belli ama yine ben iki noktası bilinen doğrunun eğiminden bulacağım. Burada 1 bölü 3'ten ve geniş açılı olduğu için eğim eksi 1 bölü 3'tür. İki noktası bilinen doğrunun eğiminden yaparsanız y'lerin farkı gördüğünüz gibi 1 eksi 0, x'lerin farkı da 0 eksi 3 gelecek. Buradan üst taraf 1, alt taraf eksi 3 olduğu için eğim eksi 1 bölü 3 olmuş oldu. O zaman eğimi eksi 2 olan ve eğimi eksi 1 bölü 3 olan bu doğruların denklemlerini yazarsam kesişim noktasından da E'yi elde etmeye çalışacağım. Şimdi yazalım tek tek. AD doğrusunun denklemi. AD doğrusunun denklemi için ya A noktasını ya da D noktasını kullanabilirsiniz. İçinde 0 olduğu için ben D'yi kullanacağım. D noktasından geçen AD doğrusunun eğimi de eksi 2 olduğu için eğimi eksi 2 olan doğrunun denklemini yazalım. Yani y eksi y1 0 seçtik. Eğimi eksi 2 bulmuştuk. Eksi 2 çarpı x eksi x1'den o da zaten 2 idi. Bu 2'yi yazalım. Buradan gördüğünüz gibi y eşittir. Eksi 2'yi dağıtırsam buraya eksi 2x artı 4 oldu. Eksi 2x de sol tarafa alırsam 2x artı y eşittir 4 olmuş olsun. Bu doğrunun denklemi şöyle burada bir dursun. Daha sonra benzer şekilde de ben burada diğer doğrunun denklemini de yazacağım. Yani BF doğrusunun denklemini yazıyorum. BF doğrusunun denklemi de burada B'yi de kullanabiliriz, F'yi de. B burada biraz daha küçük olduğu için değerleri burada B'yi seçeceğim. B noktasından geçen eğimi eksi 1 bölü 3 olan doğrunun denklemi y eksi y1 gördüğünüz gibi 1'dir. Eğim eksi 1 bölü 3'tü. Çarpı x eksi x1 o da zaten 0'dı. İçler dışlar yaparsam 3y eksi 3 eşittir. Eksi 1 de buraya dağıtıyorum. Buradan ne geliyor zaten? 0 zaten orada gidiyor. Eksi x oluyor. Burada bilinenleri bir tarafa bilinmeyenleri bir tarafa alırsak işlem kolaylığı açısından x artı 3y eşittir 3 halini almış oldu. Yani BF doğrusunun denklemi de gösterdiğimiz şekilde bulmuş olduk. Şimdi ben bu doğruları alt alta yazıp yani bu doğrunun denklemiyle bu doğrunun denklemini alt alta yazıp yok etme metoduyla çözüp E noktasının koordinatlarını belirleyeceğim. Yani birinci doğrunun denklemi 2x artı y eşittir 4'tü. İkinci doğrunun denklemi de x artı 3y eşittir 3 olarak bulduk. Ben bu iki denklemde x'leri yok edebilirim. Her iki denklemde alt tarafı eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam gördüğünüz gibi buradan ne gelmiş oluyor? X'ler gidiyor. Eksi 2 ile 3 çarptım eksi 6y. Y ile toplarsam burası eksi 5y oldu. Eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6. 4 ile toplarsam da orası gördüğünüz gibi eksi 2 geliyor. Eksiler gideceği için her tarafı 5'e bölersem Cevap y eşittir 2 bölü 5 geldi. Y'yi de bu denklemlerin birinde yerine yazarsak x'i bulabiliriz. Ben burada üstteki denklemde yerine yazacağım. Onu da şöyle yazalım. 2x artı y'yi gördüğünüz gibi 2 bölü 5 bulmuştuk. Eşittir 4 ifade. 2 bölü 5'i sağ tarafa alırsam 2x eşittir 4'ten 2 bölü 5 çıkarırsanız gördüğünüz gibi burada 18 bölü 5 kalıyor. Her tarafı 2'ye bölersem x eşittir 9 bölü 5 olarak geliyor. Yani burada gördüğünüz E noktasının koordinatlarını ben bulmuş oldum. X'i 9 bölü 5, y'sini de az önce bulmuştum burada. 2 bölü 5 olarak elde etmiş olduk. O zaman burada ben orijine göre ben burada E noktasının koordinatlarını bulduğuma göre buradan bir tane dikme indirirsem zaten oradan değerleri yerine yazabilirim. Yani ordinat gördüğünüz gibi 2 bölü 5'ti. Apsis de şuradaki uzunluğumuz buraya kadar olan mesafe 9 bölü 5'tir. Buradaki açının tanjantta bakın bu alfa ise şurası da alfa dediğimize göre o zaman şuradaki dik üçgene göre şu açı tanjant alfa. Dolayısıyla tanjant alfa da 9 bölü 5'i 2 bölü 5'e bölerseniz bize eğimi verir. Oradan da ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi karşı bölü komşudan cevap yine 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.